Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bir aylık serüvene çıkıyoruz. Bir ay boyunca TDM taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Yani bir ay boyunca bu videoyu izlerseniz, yani bu serinin hepsini izlerseniz büyük ihtimalle yenilmesiz, yani yenilmez, böyle ölümsüz bir şey olursunuz. Canavara dönüşürsünüz. Bu yüzden yani bu videoya bayağı büyük bir emek göstereceğimizi düşünüyorum. Yani bir ay boyunca her gün aynı konseptle bayağı büyük bir emek göstereceğiz. Bunun için de videomuza destek amaçlı bir like atıp bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir saniye bekle lan, bir dur bir konuşak. Bunun için de kanalımıza abone olup yani bir de like atmayı unutmayın. Bakın daha yeni geldim. Sağ olsun arkadaşımız da daha yeni geldi. İşten geldiğimiz gibi sizlere video çekmek için oturduk koltuğa. Daha yemek bile yemedim. Sen yedin mi?
Hayır.
İşte gördüğünüz gibi. Bir ay boyunca böyle devam edeceğiz. Bu yüzden bu videonun herkesin önüne çıkmasını istiyorum. Yani gerçekten herkes Barbie gibi oyun oynasın. Hatasız, kusursuz, böyle ya gerçekten mükemmel bir şeye dönüşürsünüz. Bundan kesin net hemfikirim. Beni örnek alabilirsiniz. Bakın yenilgisizim. Yani benden daha sağlam olursunuz. Çünkü ben oyuna girmiyorum pek fazla. Eğimim kayıyor ama siz her gün oyunda olursanız eğiminiz kaymaz. Fazla da bekletmeyelim. Direkt böyle part 1, part 2, part 3 olarak bu seri devam eder. Direkt taktiklerimize geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk taktiğimize başlayalım. Direkt ilk taktiğimizi gösteriyorum. Bakın bu kutu. Bu kutuya ne yaparlar? Böyle çıkarlar. Bu kutuya çıkmayı da çok severler. Şimdi buradan karşıdan gelen adama böyle sıkarsanız o adam oradan çıktığı gibi sizi görür. Ne olursunuz? Ölürsünüz. Siz o yüzden oradan piklemeyeceksiniz. Buraya geleceksiniz abolene. Buradan bak şimdi neredesin? Aa, ben biraz fırladım, dur. Bir saniye, bir saniye. Oradan bir böyle uçtum gittim. Böyle geliyorsunuz buraya. Bakın mesela burada şurada kutunun bakın dışındayım. Gördünüz mü? Ama düşmüyorum. Böyle bir bug var burada. Buradan hafif şöyle piklersiniz. Gördünüz mü? Çık mesela. Bakın hasarı vurdunuz. Şu anda ben zaten bu adamı vursam da vurmasam da her türlü fight'a avantajlı başlayacağım. Bakın mesela vurdum atıyorum. Bakın buradan vurabilirim. Zaten şöyle düşünün arkadaşlar. İki mermi bile atsanız o fight sizin için avantaja döner. Niye? Canı sizden daha az olacak her türlü. Yani bir mermi daha az atacaksınız. Bu da ne yapacak? Sizi avantaja çevirecek. Bir mermi bile bir mermidir. Gel mesela buraya. Dur yine kutunun arkasında. Ben fight at. Ben şuradan geleceğim. Sen e-sporcu musun?
Bu şekilde gördüğünüz gibi. Eğer rakibiniz Adem gibi bir rakip değilse büyük ihtimalle zaten eğilerek pik atmayacaktır. Aynı şekilde mesela konteynerin içinden geçsene oradan. Hangi konteynerden geçeceğim? Bu konteynerden. Ben nereye geçeceğim? Buraya geçeceğim. Bir saniye. Konteynerden çık dediğimde çıkarsın. Şimdi buradan dediğiniz zaman bu adam gelmeyebilir. Ama bir HS bile bir HS'dir arkadaşlar. Mesela bakın düştü.
Mesela ben seni hiç görmedim.
Zaten bir fight'ın içinde olduğunuz zaman mesela herkesin yaptığı şey şu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Buradan piklediğiniz zaman zaten adam yani şöyle düşünün arkadaşlar. Çoğu insanın nasıl oynadığını biliyorsunuz. Yani çoğu insan aynı oyunu oynuyor. Sizin bir farklılık yapmanız lazım ki rakibin aklı karışsın. Buradan piklediğiniz, yani ben buradan çok kez pikledim. VS'lerimi izleyebilirsiniz. Hasar yemiyorum. Yani çoğu çok, çok az. Yani karşınızdaki oyuncunun çok sağlam olması lazım. Ne yaparsınız veya buradan sıktınız. Eğimi kapatıp kalkarak da vurabilirsiniz. Bunlar bir taktiktir. Sonralıkla mesela canınız azaldığı zaman gel Adem bir yerden. Şu eğimi koyup bak mesela sağdan gel. Ha, bu. Sonunda ya arkadaşlar ya alt tarafı 3 gündür oyuna girmiyorum var ya, eğim meyim tırt olmuş. Gördüğünüz gibi bu da olabilir. Veya bundan mesela oradan değil buradan gel bu taraftan. Şimdi bu taraf boş olduğu zaman mesela buradan zıplayıp şimdi vuramadım. Ama siz bunu vurabilirsiniz. İlla ki vurursunuz arkadaşlar. Benim şu anda eğimim tırt. Yani en kötü oyuncu bile benden bayağı iyidir. Ben yapamıyorum ama siz yapabilirsiniz. Bak gene yapamadım. Ne yapıyorsun orada? Aslan kardeşim benim. İnsene aşağı. Buradan da pikleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz de asla beklemezsiniz. Bakın biraz vurdum. Zıpladım. Buradan da vurabilirsiniz böyle. Sonra ne yaparsınız? Eğiminizi koyarsınız, beklersiniz, vurursunuz, geçersiniz. Şimdi geç mesela şuna. Fight atacağız seninle, tamam mı? Buradayım. Sağdan pikle fight at bende. Yok. Öndekine, arkadakine değil. Aynen. Şimdi biraz vurdum değil mi arkadaşlar? Bakın. Biraz vurdum. Şimdi benim canım 1. Bu adamın da canı az. Piklemeyecek değil mi? Hiçbir şekilde piklemeyecek.
Şuranın dibinde.
Bakın alttan vurdum. Yani siz ne yaparsınız? Buradan canını azalttığınız zaman onun canı doldu, ben size laf anlatacağım, bir şeyler söyleyeceğim diye. Alttan çıkarsınız, piklersiniz, vurursunuz. Mesela aynı şekilde hangi konteynerde o? Bir saniye. Aynen bu. Gelsene buraya.
Çık benim konteynerıma. Tabii bu bunda olmuyor arkadaşlar. Slot 2'de başlaması lazım rakibinizin bunu yapabilmeniz için. Mesela vurdum biraz. Geç şunun arkasına. Üstte savaştığımızı varsayalım. Şimdi burada biraz vurdum. Değil mi? Gelirsiniz bu tarafa. Bakın. Dur şeyin arkasında kutunun. Bir yerinde dur. Gördünüz mü? Belki de bunu hani diğerini herkes biliyordur da bunu aranızdan hiç kimse bilmiyordur. Bunu ben de çok yeni oldu öğreneli. Önceden çünkü mermi işlemiyordu orada. Zaten bunu söylemeye gerek yok. Hani buradan pikleyip, şuradan pikleyip, şuradan pikleyip falan söylemeye gerek bile yok. Bunlar artık çok boş şeyler. Sonralıkla başka ne vardı? He bak bir tane daha vardı. Gel. Şimdi aklıma gelmişken iyi oldu. Bunu görünce aklıma geldi. Şimdi burada seninle fight atacağız, tamam mı? Ben buradan geleceğim sana bir şekilde rushlayacağım. Vurdum bir save body. Buradan sıktım. Çıkmadı. Bakın şurada bir boşluk var. Görüyor musunuz? Aynen şu boşluk. Buradan vurursunuz. Bu tarafa geçerken sıktınız vurdunuz biraz. Tamam mı? Burada vurdunuz mermiyi, bitti gitti. Şu kutulardan bile mermi geçiyor arkadaşlar. Yani bunlar bile işinizi görür. Bak mesela kutu demişken bir tane daha aklıma geldi. Bomba. Bu en sağlamı. En sağdan dolan. En sağdan düştün. Gördünüz mü? İki mermi vurdum. Şimdi ne oldu? Ben iki mermi avantajlı oldum. Gerçek fight atalım madem. Oradan çık gel. Gerçek fight at. Vurdum değil mi iki tane? Gelirsiniz buraya zıplarsınız. Mermim de bitti. İki vurduğum için çok rahat rushlayabilirim. Niye? Canı az zaten. Ben önce vurdum. Bu kutu da güzel bir kutu. Bakın şimdi. Oyna bana. Canım az. Gördünüz mü? Şimdi mesela buradan vurdunuz. Canı azaldı. Buraya gelirsiniz. Zıplar vurursunuz. Veya buradan vurduğunuz zaman buradan da zıplayıp vurabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani önce mermiyi atan TDM'de kazanır.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aim'iniz kötü de olsa mesela tabancayla rushlayalım. Önce mermiyi attım ben. Eline en sağlam silahını al, tabancayla rushlayacağım. Şimdi canı az. Bunu biliyorum. Gördünüz mü? Çünkü canı az. Yani iki mermi yiyecek ölecek. Bu kesin bir şey. Bu yüzden TDM'de ilk mermiyi atan her zaman kazanır. Bakın ilk mermiyi attım. O da bana vurdu ama ben kazandım fight'ı. Gördünüz mü? Nasıl ES'ye gitti? Çatır çutur. Bu benim aim'imden kaynaklı tabii. 10 sayıda direkt aim'imiz oturdu. Sıkıntı yok. Her şey dört dört. Gayet güzel anlattığımızı düşünüyorum. Yani bu video izleyen insan 10'da 5 ise 10'da 7'lere çıkar. Ben buna inanıyorum. Sen inanıyor musun Adem?
İnanıyorum.
Adem de inanıyorsa 10'da 9 oldu bu çocuk. Şimdi biz bunu 30 gün boyunca yayacağız. Joystick'inden en iyi eklentisinden bu nişangah rengi var ya arkadaşlar, ortadaki artı bilirsiniz. Bunun siyah, pembe, mavi, yeşil, kırmızı, lacivert, mor her rengi var. Ondan tutun en iyi jiroskop hassasiyetine kadar TDM için telefon ama tırnak içinde bütün her şeyini göstereceğiz size. 30 gün boyunca her gün bir tane video gelecek.
Yani şey,
Bu videoları yani kaçırmayın derim arkadaşlar. Yani birer like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten deli gibi emek veriyoruz. 30 gün boyunca bu videoları çekeceğiz. 30 günden sonra da yani gerçekten hakkını verirseniz bu videoların ölüsü 5000 abonemiz, çok sağlam bir kitlemiz ve kitlemizin her biri TDM canavarı olacağına inanıyorum. Bu yüzden bu videoları kaçırmayın. Paylaşın, paylaştırın, herkes görsün, izlesin. Bakmayın arkadaşlar, yorgunuz, yorgun geldiğimiz için işten gerçekten konuşacak halimiz kalmıyor. Yani benim şu anda yumsam gözümü burada uyurum. Öyle bir halim var. Bu yüzden bu videolara gerçekten deli gibi emek veriyoruz. Siz de emeğimizin karşılığını verirsiniz umarım.